Gülçin Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Çok arkadaşlarınızla oturuyorsunuz galiba. Sohbet, muhabbet mi? Bir proje üstüne mi konuşuyorsunuz?
Proje üzerine klip yönetmenimizle beraber ufak bir toplantı gibi bir şey.
Peki yaşadıklarınızı anlattığınız bir şarkı çıkacaktı galiba. Onunla alakalı bir klip mi?
Evet, hayatını kaybeden erkek arkadaşıma ithafen bir şarkı yaptık. Tabii benim hayatım müzikle geçiyor biliyorsunuz ve kendimi en iyi bu şekilde ifade ediyorum ve duygularımı dönüştürdükçe bu beni rahatlatıyor ve acımı hafifletiyor. Paylaşmak da çok güzel bir şey. O yüzden her zamanki gibi müziğe sarılarak hayatıma devam etmeye özen gösteriyorum. Buna gayret ediyorum. Şarkılar yapıyorum bol bol ve bu şarkımız da en yakın zamanda çıkmak üzere. Şimdi son hazırlıkları yapıyoruz. Böyle.
Peki şarkının sözleri yaşanan olayla alakalı mı? Klip yaşanan olayla benzetilerek mi çekilecek? Onunla alakalı birazcık detay verebilir miyiz?
Şarkımızın aslında yaşanan travmatik olayla çok alakası yok. Sadece benim duygularımla alakası var. Ben duygularımı yansıttım. Olayın detaylarıyla alakalı bir görsel yok. Böyle.
Peki bu süreçten sonra süreç sizin için nasıl geçti? Yani kazadan sonraki süreç sizin için nasıl geçti veya nasıl geçiyor? Şarkılar yazıyorum sürekli dediniz ama
Evet, yani kabullenmesi çok zor bir durum tabii. Yani özellikle ilk dönemler. Şu an hani kendime yeni yeni geliyorum. Böyle bir travmayı atlatabilmek, yani hem o arabadan çıkabilmemi, yani mucizevi bir şekilde olması, hem büyük kaybım. Ay, ağlamak istemiyorum, çok özür dilerim.
konuyu değiştirebiliriz istiyorsanız. Tekrardan Hepsi grubuyla bir araya gelinecek mi? Tekrardan bir şarkı olur mu?
Yani öyle bir şey yok şu anda. Ben şu an zaten hani geçen günde Yasemin'le bir görüşmemiz oldu.
Evet.
Öyle iyi ki de görüşmüşüz. Öyle yani.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Sağ olun.
Size daha fazla tutmayalım. Sağ olun.